Şimdi güzelce limonu sıkalım.
Balık nefis görünüyor. Ay Marinette, açıyorsun böyle yemek programlarını, canım çekti yahu. Ay haklısın Ayşe, benim de karnım acıktı. Pişirelim biz de o zaman.
<laughs> Kızlar, dolap bomboş.
Ben hiç markete falan gidemem yani, söyleyeyim. Ben de gidemem.
Marketten sipariş versenize. <laughs>
Ah, haklısın Tiki. Hemen sipariş verelim. Bir bakalım. Balık. İçecek de alalım. Hı. Başka bir şey lazım mı?
Yok hayır, gerek yok.
Raflar düzenlendi.
Ah, ekrana bir bildiri düştü. Bakalım. Sipariş var.
Balık tamam ve içecek.
Uf, acıktım iyice. Nerede kaldı bu sipariş? Kapı çaldı. Ah, gel sanırım.
Siparişinizi getirdim.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hadi hemen yapalım. Fırın tepsisi. Birazdan hazır olur. <laughs> Dışarıdan sipariş vermek çok mantıklı bence.
Ne zaman pişer acaba?
Balıklar çok taze Tiki. Hemen pişer. Görüşürüz arkadaşlar.